Leave it, stop, format it, touch it, bring it, pay it, watch it, turn it, leave it, stop, format it, touch it, bring it, pay it, watch it, turn it, leave it, stop, format.
Hey, yo, let me take their ass back to the club real quick.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte CraftRise'da Texturpack tanıtacağım size. Hemen şuradan bloklarımızı falan her bokumuzu alalım. Şunu şöyle atayım. Bir de mikrofonu ayarlayayım. Çok pardon. Tamam. Adamlar hemen gelecek bu bölümde yani. Böyle olması mümkün mü? O zaman gelin abicim bakayım. Oğlum düşmek istemiyorum. Bir sakinlik geçsin arkadaşlar. Ben bu texture pack'i göstereceğim. Bu arada hepsi on altı x. Lan. Gel lan. Abi tutturamadım ama. Evet abi olta yok. Ne yapayım ben ya? Herhalde bir part daha gireceğim ama hadi hayırlısı. Dur lan ben niye bunu basmıyorum ya? Abi olta yok ki, ne yapayım yani? Üste çıkayım. Hadi abi. Bir olta çıksa var ya iyi olacak ama. Heh, neredesin şimdi beni düşüren? Gel buraya gel Ege. Ege gel sen buraya gel. Lan sen dur bekle. Sende olta var. Hadi gel ya. Oğlum zorlama beni işte, gel ya. Gel de bir keseyim senin o gül yüzünü göreyim ben senin. Gel. O bizi gördü. Bu arada arkadaşlar bu kaynak paketini göstereyim. Nebula on altı x gerçekten çok güzel bir texture pack. Size bunu tavsiye ederim. üç tane göstereceğim bu arada size. Bir part daha oynayalım bunu hemen. Ee, bir O B S kontrol edeyim, tamam. Aha olta çıktı. Şimdi sizin hane yemedim ya. İnşallah Ender Pearl atmamıştır. Hadi al al al. Bunu bas abi. Şunu şöyle al. Tamam, şunu da yiyeyim ben. Lan düşüyordum bir yana. Bu arada baya yani güzel oynuyorum demiyorum ama biraz da giderim var yani bu. Yani Skywars'ta falan. Normalde Bedwars'ıyım ben. Ama kader. Gel abicim sen gel. Gel tamam. Aga be.
Tamam. Yalnız iyi ya, bayağı bir eşyası varmış bu abinin de. Bunları atayım ben, yeter. Şuna bakayım ben bir hemen. O keskinlik bir aldım. Oğlum bizim bayağı eşyamız oldu. Neyse. Hemen uzatmadan dalacağım adamlara. Çünkü neden olmasın. Gelin abicim sen gel bakayım. İlla benim yok mu yani? Üç tane yol dizdim oğlum burada. Tamam. <laughs> Aga be. Sen burada kal. Adam bir dur lan. Aman bir su kovasını vermem. Öbürü nerede öbürü? Ben öbürünü istiyorum. Ya tamam gel sen çıkmışsın ya. Oğlum sen makro musun lan? Tamam. Bir partla hemen yendik. Ee, hemen hatta dur iki dakika. Hemen öbür öbürüne geçelim. Bu da Safaia. Bunu da çok severim. Bu da on altı x. Yani genellikle ben bunlardan biriyle oynuyorum arkadaşlar. Oha lan, niye benim canım gitti bu kadar? Abi ne yaptınız benim canım gitti ya. Bir canım kaldı abi. Neyse. Abi biri olta çıktı ha. Hadi bir su çıksın bari. Abi ama ya. Hemen bir part daha girelim bununla. Abi ben chat'i kapatmamış mıydım ya? Lan oyunu kapatıyordum. Tamam gizli yapalım. Yani küfür falan ediyorlar arkadaşlar. Bu benim için kötü olduğu için genellikle videolarda artık chat'i kapatacağım. Yani öğrenmiştim. Normalde bir komutla mı ne kapatıyorduk diye aklıma takılmış. Her neyse bu konu değil. Şunu atalım abi. Bu beni kesecek mi? Yok. Dur dur dur. Yalnız oltası çok güzel değil mi bunun? Sen beni biraz zorladın be. Bu zorladı beni, öldüm. <laughs> Biraz kötü olduğum için kusura bakmayın arkadaşlar yani. Çünkü SkyWars oynuyor bu aralar. Ben de bir oynuyorsunuz bu aralar. Ben de alışmaya çalışıyorum. Yani hor görmeyin beni. Tamam abi. Şunu ben bir yiyeyim. Oğlum sen ne ara gittin adama ya? Bu Skywars'ta Speed Bridge yapmayan da ne bileyim yani. Oğlum adam bunları alsaydı var ya yeminle ama.
Başka ne var? İskeleti de aldım da. Ulan iskelet. Sen bana mı attın lan onu? Oo, ben şu üstte de bakayım. Şuralara böyle yapayım da. Üstte de çünkü sandıklar vardı. Aynen, çok güzel sandıklar çıktı. Çok iyi oldu. Çok da güzel oldu. Hiç saklanmayacağım. Direkt rushlayacağım adamlara. Abi ama çok kötü gittim be. Hadi be, hadi hadi hadi, istasyonsun be. Hmm, gel bakayım sen. V I P Hazretleri. Ya senin gibi ben şerefsiz tanımıyorum biliyor musun? Haysiyetsiz köpek. Lan ben yanarak öldüm abi ya. Abi nasıl, niye çıktı lan bu? Tamam hemen girelim. Öbür texture pack'i de seçelim. Bu da son. Denim bunun adı. Bu da on altı x. Bunu çok seviyorum ben ya. Yani zırhları falan epey, yani o kadar iyi ki bunun zırhları. Tek biraz oltasında işte birazcık şerefsizlik var o kadar. Ama zırhları muhteşem bunun. Şöyle yapayım abi. Bu arada yakında takipçilerle video gelecek Bedwars'ta. O yüzden e, Discord'a gelip bana yazmayı unutmayın video gelecekler için. Çünkü dört kişi lazım bana. <laughs> Çünkü dörtlü Bedwars girecek, yani üç kişi lazım benimle beraber. Dörtlü gireceğimiz için direkt dörtlü girmek istedim. Videoda bulunmak istiyorsanız Discord'uma gelmeyi ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Burayı ben bir kapatayım da bir hazırlık falan yapacağım. At, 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 tamam. O yüzden yani <laughs> ilk defa çekeceğim için böyle bir video. Ben milletin kilini çalmaya bayılıyorum. Ya abi şu lavı kaldırsınlar ya. Of. Ulan hem yanıyorum ölüyorum ya. Ya senin ben var ya ecdadının. <laughs> Ya. Ya abi lavdan öldüm. Bu lavlar beni yedi bitirdi ya. Hemen şuradan sandıklarımızı alalım abi. Bir rahat edelim be. Gepimizi yiyelim. Yalnız altın elma ne kadar güzel ya.
Oğlum var ya bak. Arkadaşlar videoda değilken hiç var ya bir kere bile olta gelmedi bana. Kaç defa oynadım. Videodayken geldi ya. Alıştırma yapıyordum normalde ama. Kader kısmet. Gel abicim sen gel. Gel gel topla gel düz gel. Korkutmayayım da adamı, gelsin bari adam akıllı ya. Heh, geldi tamam. Sen büyüdün de geldin mi bakayım sen? Gel lan gel. İki P V P arasına karışmak sevaptır. Tek sen mi oynuyorsun kardeş bunu? Ne yapıyorsun lan? Ya senin lav kovanı var ya bu. Ben mi öldürdüm onu, bir dakika. Oğlum chat'i de açamıyorum ki. Herhalde ben öldürdüm. Ben bununla kısa oldu diye bir part daha oynamak istiyorum. Kesinlikle videoyu uzun tutmak için değil bu. Ya, default texture pack'ten yapılmış, sadece kılıçlar falan işte bir şeyler değişmiş o kadar. Şöyle alalım. Önceden örümcek ağını da kullanıyordum da bu aralar sıktı ya. Hemen şöyle o adamı şunu da alalım bir. Oğlum bir olta çıkmaz mı lan bir insana? Aga be adam nasıl düştü. Aha olta çıktı. Şimdi sen nane yemedin. Lan! Evet, videoyu böyle bir faille bitirmek istiyorum <laughs> arkadaşlar. Çok iyi oldu bence de. Oha lan ne güzel uçtu. Yani arkadaşlar texture pack'ler böyle. Ee, zaten şunu da göstereyim. Ee, bu da benim Bedwars'ta oynadığım texture pack. İster Bedwars'a yani güzel texture pack'leri bulup da çekeceğim arkadaşlar sizin için. Bugün onuncu yani onuncu dedim, onuncu videomu atıyorum. Yani on videoda altmış abone abi, ne kadar güzel yalnız ya. on videoda altmış abone. Muazzam bence. Yani beni buraya kadar siz getirdiniz. İnşallah geri dönüş olmaz bu yolda. Biraz komutan gibi konuştum ama. Yani beni izlediğiniz için çok ama çok teşekkür edelim. E- edelim ne ya? Edelim. Çok teşekkür edelim arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkür edelim. Laf bir yana. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay. Oğlum ben niye zoom yaptım da böyle oluyor lan? Ulan CraftRise'ın ayarlarıyla oynuyoruz. Neyse görüşürüz. Bay bay.